Geçmiş olsun. Evet, sağ olun.
Çok sağ olun. Mersi.
Ee, hocam şu hareket çok dikkatimi çekti. Şu nedir?
Evet, elini destek alıp buradan tutması sıkıldığını göstermektedir. Eğer, eğer bu işaret sadece bu yumruk değil de eğer şu şekilde ilgiyle dinlediğini gösteriyor. İlgi.
İlgiyle dinliyor kişi bizi.
Çünkü beyne doğru giden bir ok işareti var burada.
Peki eğer şöyle yapıyorsak?
Şöyle yapıyorsanız, eğer hareket ediyorsanız sıkıldığınızı bir şey söylemek istediğinizi, şu şekilde eğer parmağınız yarı eğikse ilgiyle dinlediğinizi gösteriyor.
İlgiyle dinlediğimizi.
İlgiyle dinliyor.
Mesela e, hanımlar e, hep böyle saçlarıyla oynarlar. Bu nedir hocam?
Saçlar, evet. Duyguları kadınların çok yoğundur, duygusallardır. Duygularını bir şekilde e, duygularını yansıtıyorlar, düşüncelerini yansıtmıyorlar. Aslında duygularını yansıtıyor. Kadınlarla konuşurken duygusal konuşmadığınız takdirde onların dilinden anlayamazsınız. Hanımefendinin oturmuş olduğu gibi parmağını tutuyor. Parmak düşecek mi? Düşmez. Ama tutuyor. <laughs> Değil mi?
Destek alıyorum.
Parmağınızdan destek alıyorsunuz ama elde. Şimdi o, bu bir sabırdır. O tutmuş olduğun sabır. Çok kullanılan bir şeydir bu, böyle pompalama şeklidir. İçten birden yirmiye kadar zor insandan bahsederken eşinizin karşısında kullanabilirsiniz. İyi tutun. Arayı bir boş bırakın. Birden yirmiye kadar sayın. Sen ne dersen değil. İnanın bana çok faydasını göreceksiniz.
Bu ne taktiği demiştiniz?
Bu sabır taktiği. Şu otokontrol.
Sana sabrediyorum bak burada.
Şu otokontrol.
Evet, bana sabrettiği için şu an böyle.
Evet, <laughs> evet.
Peki bir şeyden soracağım. Mesela kişiler hep kıyafetleriyle, erkekler ya kravatını düzeltir. Ben de tik değil ama düzeltirim. Hı. Ekranda olduğum için. Ya da işte kadınlar da yakalarıyla oynarlar. Bu nedir peki?
Şimdi insanlar bir şeyleriyle meşgul olmalı, kolları şunlarla meşgul olmaları kendilerine verilen bir de değerdir. Yani o bir değer. Çünkü üzerindeki aksesuarlara çeki düzen veriyorlar. Aslında kendine değer veriyor.
Kendine değer verdi.
Evet.
Peki şu duruş nedir hocam?
Şu duruş aslında yine kendine olan bir hakimiyettir. Mesela alfa vardır. Hayvanlar aleminde gorilde vardır mesela. İnsan gibi yürür. Yani bayağı insan gibi. Zaten insanları şaşırtan Darwin de oradan şaşırıyor ya. Yani gerçekten oturuşuyla, kalkmasıyla alfa. O alfa oturuş tarzı.
O iyi bir şey mi yani?
Aslında güçlü irade yani. Şimdi söz sahibi yani ki orada söz sahibi olmak isteyen şu şekilde düşünebiliyor musunuz? Alfa. Bir de içinize doğru şöyle çekildiğinizi düşünün. Şeyde çok önemli, siyasette çok önemli.
Evet.
Evet.
Mesela siyaset deyince şimdi Amerika Birleşik Devletleri, Barack Obama eski roperatörü. Roperatör ne demek?
Evet, rapor, Orta Doğu'nun kültürler arası iletişim raporu. Yani bir Irak'ın İran olmadığını, Suriye'nin bir Filistin olmadığını, Afganistan'a atıyor Suudi Arabistan olmadığına dair yemek yemelerinden tutun, oturmaları, kalkmalarına kadar onlar hakkında tutmuş olduğumuz raporlar. Bu raporlar ne oluyor? Suudi Arabistan'a gittiği zaman Afganistan'da hareket ettiği gibi etmiyor. Çünkü onlara göre Orta Doğu. Orta Doğu ama ne? Şimdi Türkiye ile İran'ı karıştıranlar da var. Mesela deniyor ki Türkiye'de bir Arap ülkesi değil ama yani çok farklı bir konumda. Bununla ilgili biz ne gelenekler, görenekler, töre, adet, ananeleri rapor şeklinde yazıp e, yazı, yazı olarak kendisine e, vermiş olduğumuz raportörlük. Yani vermiş olduğumuz o raporlara göre Orta Doğu'ya gittiği zaman hal ve hareketlerini ona göre ayarlamaya çalışıyor mu çalışmıyor mu o tarafını bilmiyoruz ama yani kendisine vermiş olduğumuz yazılı bir çalışma.
Çalışma. Peki bizim e, siyasetçilerimizi nasıl buluyorsunuz davranış taktiği olarak?
Valla bu iki gün üç gün önce şeyi gördüm, C H P'yi gördüm, Kılıçdaroğlu'nu gördüm, çok şaşırdım ya. Ellerini böyle koydu. Yani hayvan pençeleme vardı, pençeleme. <laughs> Bunu yapmaya başladığını gördüm. Yani bu hani artık ölü balık, cansız, şu pençeleme sistemi, şu hareketleri yapmaya başladığını gördüm.
Şu hareketler
Evet, son zamanlarda Kılıçdaroğlu, çünkü Kılıçdaroğlu içe dönük bir lider. Dışa dönük bir lider değil. Erdoğan dışa dönük bir lider. Her ne kadar içe dönüyor, oynuyorsa bile dışa dönük bir lider. Çok çabuk sinirlenebiliyor, çok çabuk hareket ediyor, duyguları, düşüncelerini yansıtıyor. Doğru, kolay kolay bakın, diyelim ki midesinden rahatsız ama kolay kolay dışa dönük insanlar içsel sorunlar yaşamazlar. Yani o kadar büyük, içe dönük, içe dönük kişilerde daha çok oluyor.
içe dönük yani kendisi.
Mesela Bahçeli içe dönük bir lider. Kılıçdaroğlu içe dönük bir lider.
Peki Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül?
Ee, o da dışa dönük bir lider. O da farklı bir konumda.
Çok sessiz, saygı, ben çok seviyorum kendisini.
Görünüyor ama hayır, o, o kimliği seviyor ama o kimlikte, yani kişilik yapısı ama dışa dönük bir lider. Ee, Başbakanımız dışa dönük bir lider. İçe dönük liderimiz Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nu onun için çoğu kişiler çok böyle beğenmiyor ama içe dönük. Çünkü ne olur? İçe dönük insanlarda hesap daha fazla olur. Teknik konularda çok daha iyi olur. Biliyor musunuz Bahçeli'nin e, hafızası çok geniştir. Yani iyi bir öğretim görevlisidir aynı zamanda. Yani onun o dönemine baktığımız zaman Bahçeli çok önemli kademelerden geçmiş, oraya gelmiş biri. Ama tabii onu pratik yaşama uygulamakta sıkıntı çekiyorsun. Mussolini öyle Hitler'e benzetiliyor ama hiç alakası yok. Mussolini'nin böyle bir ağırlık, hayvani bir duruşu var. Bizim Bahçeli çok mütevazi. Kılıçdaroğlu çok mütevazi. Bunların ikisi hedef olarak birbirlerine çok benzeyen özelliklere taşıyorlar.
Evet, süper. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz e, hastanelere gidiyorsunuz ve konferans salonlarında e, hekimlerimize, doktorlarımıza, profesörlerimize ne dilini öğretiyorsunuz?
Evet. Şimdi aslında şunu öğretiyoruz. Güler yüz çok önemli. Güler yüzle bütün kapılar açabiliriz. Güler yüzle bir tekniktir. Otokontrol bir tekniktir. Sabır bir tekniktir. Kırmızı çizgi bir tekniktir. Siz nasıl başlarsanız öyle götürürsünüz. Şimdi hastanelerde bazı yerlere dokunulabiliyor ama bazı organlarımız var. Burnunuza dokunması istem hayır. Saçlara hayır. Mesela şu bölge e, çok güzel bölgelerimizden biri. Hayvanlarda özellikle şu bölge çok önemlidir. Yavrularını buradan tutarlar özellikle. Güven veren bölgelerdir. Bunları özellikle hastanelerde göstermeye çalışıyor. Sağlıkta sağlıklı. Avrasya Hastanesi'nde başladık biz bunu. Ve bu hastanede yaparken şu, aslında evet amaç da şu. İçeride gerçekten bir iç reform yapabilecek miyiz? Çünkü kişiler kendilerinin zayıf yönlerini, güçlü yanlarını, körelmiş yanlarını tanıdık, tanıdıkları zaman şimdi stres altında eks olmuş bir insana karşı nasıl tavır takınması gerekiyor? Çok önemli.
Çünkü söylemiş olduğunuz bir kelime, söylemiş olduğunuz bir sözden dolayı çatışmaları görebiliyor. Çatışma yönetimi idare edebilmek. Burada mizah, mizah sahibi olmayan doktorları kimse affetmez. Mizah önemli.
Mizah açılımı nedir?
Mizah dediğimiz güler yüz çok önemli. <clears throat> Şimdi bizim hareketlerimiz hepsi otomatik demiştik. Güzel alışkanlıklar edinmek. Biz orada sağlıkta, sağlıklı iletişimde güzel alışkanlıklar vermek. İçeri girdiğinizde sabırla giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde güler yüzle giriyorsunuz.
Hocam merak ediyorum. Bir şöyle yapıyorsunuz, bir böyle yapıyorsunuz, bir böyle yapıyorsunuz. Bunların açılımı nedir? Şu an bunu niye yaptık mesela?
Bu aslında çok dikkati toplamanızı sağlıyor aynı zamanda. Şimdi ne yapıyorsunuz siz? Bunu bir pasif anlatmak var. Bir de bunu farklı bir şekilde anlattığınız zaman e tabi dikkati bir kere çekiyorsunuz.
Şöyle yapınca dikkatimi çekiyoruz.
Bir, göze hitap ediyorsunuz. Kulağa hitap ediyorsunuz. Ve hareketlerle göstererek bunu ne yapıyorsunuz? Bir model oluyorsunuz, bir örnek olmuş oluyorsunuz. O kişiye bu olayı yaşatmış oluyorsunuz. Teorik olarak PowerPoint'ten anlattığımı düşünün. Bıdı bıdı ba ba bıdı bıdı ba. Bunu pratik yaşama uygulayamazsınız.
Evet.
Bunu ne yapabilmeniz gerekiyor? Yaşamanız gerekiyor, yaşatmanız gerekiyor. Sahnede önce şeye başlıyoruz. İlk vermiş olduğumuz eğitimlerden bir tanesi bu işin felsefesini vermemiz gerekiyor. Nereden geldik, ne yapıyoruz, niçin yaşıyoruz, hedeflerimiz, amaçlarımızı bilmemiz gerekiyor. Sonra kişilik derken genel anlamda bizim hayatımızda da bunlar önemli yer alan konumlar. İnsan tanımayı bilmiyoruz biz. Benim hallerim, sizin halleriniz aynı haller. İnsan tanıma, düşünce okuma teknikleri. Ben sizin düşüncelerinizi rahat bir şekilde buradan anlayabilmem lazım. El tokalaşmasında tokalaştığımda ya sizi defterden sileceğim ya da deftere ekleyeceğim. Bunu anlamanın tek yolu da tokalaşmaktır.
Tokalaşma ve taktik.
Eliniz, tabii elinizin canlı mı cansız mı, elektrik çarpması mı, istekli mi isteksiz olduğunu nereden anlayabiliyorum? Tokalaşmadan anlıyorum. Sonra göz iletişimi dediğim zaman bu sefer ne olur? Sizin kişilik analizinize girmiş oluyorum. Biraz daha sizden e, bedensel tokalaşmaya girdiğim zaman ne oluyor? Biz e, yan yana, yan yana geldiğimizde, yaklaştığımız zaman korkularımız kayboluyor. Uzaklaştığımız zaman yabancılaşıyoruz. Kişi tanımada zikzak çizmenin ne kadar önemli olduğu. Küçücük minnacık bilgiler. Bunlar ne oluyor? Hastanede kullanımı. Sağ, sağlık çok önemli. Hocam çok kutsal bir meslek yapıyor. Mesela organ nakli diyor, ben burada şapka çıkar diyorum. İsviçre'deyim, böyle bir organ nakli probleminin bu kadar büyük olduğunu bilmiyoruz. Ama Türkiye'de çok çabuk tüketiyoruz. Her şeyi çok çabuk tüketiyoruz. Konuşmuş olduğumuz bu kelime buradan bitiyor. Ertesi gün kimsenin aklına bile gelmeyecekti. Bir organ naklinden söz etti, ne söz etti? Yani ama başına geldiği zaman ne oluyor? Gör. Böbreğimin bir tanesi alındı. Hepimiz birden üzülüyoruz. Ama neden biz organ naklini çok böyle net bir şekilde ben de organlarımı vereceğiz diye konuşmuyorum? Aslında bu devletin bir politikası. Ama diğer taraftan sağlıkta şunu bilmemiz gerekiyor. İçeri gelenler bizim misafirlerimiz, içeri gelenler bizim konuklarımız ve hassas konuklarımız. Turizm gibi değil.
Çünkü içeri gelen kişi zaten güler yüzden zaten onun hastalığını birazcık da olsa hafifletiyorsunuz. Diğer taraftan sağlıklı, nasılsınız? Size nasıl yardımcı olabilirim? Kullanmıyoruz. Teşekkür ederim, rica ederim, lütfen kelimesini kullanmıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, kimi aradınız? Dediğini düşünün. Zaten adamın sorunu varsa şu kadar, hocam kusura bakmayın şu daha fazla oldu, şu kadar olmuş oldu.
<laughs> Süper.
<laughs>
Peki eğer kişi iş görüşmeye gidecek, iş başvurusunda bulunacak, nasıl bir taktik uygulamalı?
Zaten iş görüşmesine gidenlerin oturuş tarzını siz çok iyi biliyorsunuz. Bir emanet oturuştur. Oturmakla oturmamak arasında karar veriyor. Otursam mı, oturmasam mı? Şöyle bir duruşu var. Zaten oradan kaybetmeyecek.
Ya da tam böyle ucunda.
Ya evet, ya özgüveni çok az olan bir milletiz böyle. Yani özgüven o kadar. İnsan ilişkilerinde şu önemli ya. Özgüven. Pak tak içeri girdiğinde ya içeri gireceksin, ya oturacaksın, ya kalkacaksın. Bu arada bir mekik dokuyor. Anlatsam mı? Ayıp mı olur? Şey mi olur? Ki patron. Bize bu başlıyor bizde. Çocukluktan verilmiş komutlarla yönetildik. Oğlum evlen, mürüvvetini göreyim, çocukların sünnetini göreyim. Allah rahmet eylesin. Bunu hep komutlarla
Hocam ama
Ay çok iyi.
gidiyor.
<laughs> Ay çok iyiydi ya.
e, bazı yerlerde özgüven bize zarar verebiliyor. Çok fazla özgüven zarar verebiliyor.
Süper.
Özgüven ama sağlıklıdan söz ediyoruz. Sağlıkta özgüven çok önemli hocam. Mesela siz diyorsunuz ki hayatınızda kaç defa yaptınız? Bir tane söylediniz. İki olamaz mı? Bir düşünün.
Bir şey söyleyeceğim ama şimdi bu konuştuklarımızı e, Türkiye genellemesine çevirdiğimiz zaman şimdi ben sizle iş görüşmeye geldim. Tamam, normal oturuyorum şimdi ama siz bir patronsunuz, ben geldim karşınıza geçtim.
Evet. Evet. Heh.
Merhabalar, kolay gelsin dediğim zaman
Çok hoşuma gider. Ama bizimkiler ne yapıyorlar? Ya ya
saygısız <laughs> diyebilirim.
<laughs> Evet, fazla özgüven zarar verir.
ya nokta nokta onu alıyor yani. Ha evet değil mi?
Bu ne böyle diye.
Ben de diyorum ki son zamanlarda şirketlerde yani e, olaylar bu. Ne oluyor? Komutlarla gidiyor. Bağlamışsınız otomatiğe adamı. E, adamın yani duygu, şimdi beden orada, ruh başka bir yerde. Yaylanın çimenleri. Beden de orada böyle. Siz, bedenle ruh ayrılmış zaten. Yani iş yapan kişilerin zaten e, normal şartta dokuz saat oradaysa e, dokuz, beş şey yüzde ellisi bir taraftan çekirdek çıtlatıyor, sigara içiyor, stres atıyor, deşarj olması gerekiyor. Çünkü patrona yalakalık yapıyor, ona yapıyor, şuna yapıyor, buna yapıyor. Şu. En sonunda <laughs> çok çalıştım diyor. Aslında çalıştığı falan da yok ortada. Ama biz öyle bir tip oluşturmuşuz ki bizim hoşumuza giden bir tip. Aslında şöyle olacak. Kendi ayaklarıyla yürüyecek, kendi ellerini kullanacak, kendi beynini kullanacak ve kendi bedenini kullanacak insanlara ihtiyacımız var hocam. Bizim aslında en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Bizim yarattık. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok. Yok öyle bir dünya. Siz busunuz, bu kadar. Elimizdeki malzeme bu. İster bundan etek yapalım, ister pantolon yapalım ama siz busunuz. Sizin buraya kadar. Ama biz sizden hadi kalk bir de amuda diyemeyiz öyle bir şey. Bak siz de ben bunu yaptınız ama öyle birisiniz. Beyefendisiniz.
Ah, teşekkürler.
Biz bunu çok iyi bir şekilde kullanabilmemiz gerekiyor. Size ne yapalım? Sizin önünüzü açabilmemiz gerekiyor. Sizden, sizi, bakın şurası çok çok önemli. Yetenekleriniz çok önemli. Vasıf ve donanımlarınız çok önemli. Ne kadar bu kadar. Biz size ne kadar verelim. Sizin ne anlattığınız önemli değil. Benim sizden ne alabileceğim çok önemli.
Bazen o kadar çok şey anlatabilirsiniz. Bir, ama ben sizde al, alamıyorsam asıl sorun burada başlıyor. Yaşamı da bundan kısaltıyoruz biz. Yoksa yaşam bin yıllık bir hayat ömrümüz var. Biz bunu yüz yıla sıkıştırmışız.
Evet.
Bazen de alt, çok uzun geliyor, bazen çok kısa geliyor. Asıl ömür çok uzundur. Uzun bir ömür vardır. Çünkü kalite kontrol önemli.
Peki Lord unvanını nasıl aldınız?
Swaziland'da yedi yıldır sosyal sorumluluk projesi yapıyorum. Özellikle e, belki şempanze çocuklarını duydunuz mu bilmiyorum. İstenilmeyen çocuk, ensest ilişkilerinde doğan çocuklar ormanlara atılıyor. Bu ormanlara atılan çocuklara dişi şempanzeler, bu şempanze çocuklar Swaziland, Güney Afrika, Johannesburg'a bağlı bir yer.
Hocam nereden bahsediyorsunuz? Güney Afrika'da.
Evet. Güney.
Böyle bu, ben vallahi iyice ben teknoloji şey,
Ben de hiç bilmiyordum.
Estağfurullah.
ben hiç haberim yok.
Şimdi Mozavati bir milyon nüfuslu.
Hocam siz biliyor muydunuz? Öğreniyorum. <laughs> Öğreniyorum diye.
Mo, şey, Mozambik'te Zimbabwe'nin olduğu bir yer, bir milyon nüfuslu, krallıkla yönetilen Mozavati üç diye bir adam.
Evet.
Hani her sene evleniyor, e, bir adam var böyle.
E
Bakirelerle evlenen, onun düğünleri yapılıyor. Öyle bir ülke. E, Güney Afrika'ya bağlı bir yer. Küçücük bir bölge, bir milyonluk nüfuslu. Ben oraya e, UNICEF'in projesinden dolayı gitmiştim. AIDS'te mücadelede. Bu da Nelson Mandela'nın bir projesiydi. Oraya gittiğimde bu olayı gördükten sonra özellikle ormana atılan çocuklar, ormana atılan çocukları gördünüz mü?
ne gördünüz? Çocuğun atılma sebebi ne?
Ensest ilişkiden doğu, ensest ilişkiden doğuyor. Yani tek eğlence kaynakları o. Başka bir cinsellik. Ondan başka bir eğlenceleri yok. Çocukları kızından, şunundan, bunundan olan çocuklar Allah tarafından lanetlenmiş diye ormanlara atılıyor bunlar.
Peki siz çocukları gördünüz mü?
Gidiyoruz tabii, çocuk toplama kampları var. O kamplara çocuklar toplanıyor, onları oralara bırakıyor. Keşke fotoğraflarını getirmiş olsaydım. Başka bir zaman videolarını getireyim ben size.
Evet.
Ee, Şempanze Çocuklar kitabını da getireyim. Ben size onun videosunu getireyim. Çok enteresan bir şey. Hayvanların nasıl çocukları aldığını, dişi şempanzelerin onlara baktığını ve erkek, tabii tabii atıyorum şöyle üç aylık bir aylıkken atılıyor.
Bu çocuklar küçükken mi atılıyor ormana?
Ama üç, bir aylık iki aylık atılan bebekler çok çabuk kurtuluyor.
Aa.
Zaten eğer çocuk bir buçuk iki yaşındaysa ölüyor. Çünkü hayatı fark ediyor, yaşamı tanıyor. E orada çünkü yaşam savaşı veremiyor bir şekilde, çünkü hayvan.
Peki bebek nasıl orada büyüyor? Bu filmlerde izlediğimiz gibi bir şey.
Evet, yani çok enteresan tarafı şu, ormanda bu nasıl yaşam savaşı veriyorlar ve nasıl büyüyor? Dişi şempanzelerin neden bu annelik içgüdüsel duyguların bu kadar güçlü olması? Çok enteresan bir konu. İnanılmaz güçlü. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim sizin. Ve YouTube'a girdiğiniz zaman İlhan Doğan Riccon yazarsanız orada o videoları da göreceksiniz. Ve erkek şempanzeler, işin enteresan tarafı, bunların yumuşak organları, gözleri ve dillerini yiyor. Yani erkek şempanzeler eline geçerse ölüyor. Ama dişi şempanzeler zaten vermiyor. Çocuğa sahip çıkıyor. Yani belli bir ya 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 sen yol boyunca iskeletleri, çocuk iskeletlerini görüyorsunuz.
Çocuğu yiyorlar yani şey, erkek.
Zaten oraya giremiyor.
Çok iyi, seviyorum.
Belli bir bölge, Piggs Peak denen bir bölge. Biz oradaki çocukları toplayıp bizim Manzini diye bir yerimiz, bir kamp var, bir çiftlik var. O çiftliğe götürüp orada çocuklara yemek yedirmeyi, dahası Zulu dilini konuşturmaya çalışıyoruz. Sani bonani ye boninca diye sesler çıkartıyor. Yani şempanze dilini almışlar. Normal onların kendi dilleri olan Zulu dilini konuşamıyorlar. Böyle çok enteresan.
Peki böyle bayağı çocuk var mı?
Bayan kız çocuğu demek istiyorsunuz.
Hayır hayır, bayağı çocuk var mı bu şekilde?
Bayağı, ha, bayağı çocuk var. Yani bayağı çocuk var, şöyle var çünkü hala ilkel bir ülke, yani ilkel bir yer. Yani o kadar mesela kral diyor ki açık ve mini etekle gezmeyin diyor ama diyor evlenme e, balosunda diyor bütün kızların göğüsleri açık, yani böyle enteresan bir yer. Mini etek giymesini yasaklıyor ama göğüsleri açık böyle bir yer.
Allah Allah. Daha neler duyacağız ekran başı. Evet. Kim bilir nelerle karşılaşacağız. Peki lordluk nasıl oldu?
Lordlukça uzun bir dönem biz kraldan böyle bir çatışma oldu. İlk, ilk, ilk geldiğimizde böyle bir çatışma yaşadık kendisine. Belli bir süre ben yedi yıl boyunca orada <clears throat> yani şöyle alt yapıdan tutun, hastane yapımı, okullarda anlayacağınız A'dan Z'ye kadar kişisel gelişim, eğitim seferberliği, okullara, AIDS mücadele hepsini yaptık. Yani basını, medyası çok iyi biliyor. En son kraldan bir çatışma yaşadık. İkinci taraf gönül alma adı altında galiba böyle lordluk diye oranın sürekli vatandaşlık diye böyle bir şey ödül verdi bize.
Dokuz tane kitap mı var?
Dokuz kitabım var. Genel kişisel gelişimde düşünce okuma teknikleri, insan tanıma, e, <clears throat> bilinçaltı.
Şimdi Türkiye'de önümüze e, gelen e, bay ve bayanlar kişisel gelişim uzmanı olarak kendilerini ön plana çıkarıyorlar.
Evet.
E, bu çok kolay bir şey mi? Ben gideyim bir sertifika alayım, ben kişisel gelişim uzmanı oldum, e, kişilere gerekli bilgiler vereyim. Bu kolay bir şey mi?
Bir zamanlar beden dili çok yaygındı. Şimdi kişisel gelişim çok yaygın. Koçluk çok yaygın. Ben şunu söyleyeyim mi? Yani adı ne olursa olsun bunun ismini telaffuz etmeleri bile benim hoşuma gidiyor. İnanın bana. Yani hocam kim ne derse desin. Belki e, çakma diploma alabilirler. E, ben Akad Enstitüsü e, Etik Ruh Bilimleri mezunuyum. Ama şimdi o kadar insan görüyorum. Belki kitap okuyorlardır. Belki bir şeyler yapıyorlardır. E, talep nasıl oluyor bilmiyorum. Ama ben şu an Türkiye'de e, bu tür konuların e, konuşulmasını hoşuma gidiyor bilmiyorum. Ben takdir ediyorum. Yani bu da benim e, evet
Evet, kişinin eğitim ve aldığı e, tabii ki sosyal formla alakalı bir şey.
bilmiyorum.
Eğer kişi kendini yetiştiriyorsa ve diğer bireylere faydalı oluyorsa ne güzel.
Bilemeyeceğim. Kesinlikle. Buyurun siz de gelin benim okula, ben de size bir sertifika vereyim. Siz de, hayır burada da var bir Riccon Akademi.
İnşallah İsviçre'ye mi hocam? Burada nerede?
Harbiye Taksim'deyiz. Riccon Akademi'ye buyurun gelin. Yani e, kişisel gelişim eğitim seferberliği ile ilgili zaten çalışmalar yapıyoruz. Burada sokak çocukları ile ilgili, hayvanlarla ilgili e, Ekim ve Kasım ayında da özellikle bayram, bu bayramda da ayakkabı dağıtacağız. E, özellikle yine e, tinercilere, işte ayakkabı boyacılarına, e, kağıt toplayanlara e, elimizde bir üç yüze yakın e, ayakkabı var.
Ne güzel.
Onları dağıtacağız.
Harika. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki Sayın